Free audio post-production by Auphonic dot com.
Merhabalar, bir çeviri çalışması yapalım ve bu sefer de A bir A iki seviyeye uygun bir çalışma olsun. Ee, burada videoyu durdurup kendinizce çeviriniz ve kontrol amacıyla izlemeye devam edin. Bakalım saat kaçta uyandın? Şimdi saat kaçta soruları what time ile sorulur. What time geçmiş zaman olduğu için soru formatında did you yapıyoruz ve what time did you blah blah. Şimdi what time, what time did you get up? Saat kaçta uyandın? Örneğin what time did you go there? Saat kaçta oraya gittin? What time did you have lunch? Saat kaçta öğlen yemeği yedin gibi. Did you yerine, yani did you yerine do you derseniz ne olur? Genel bir şey sormuş olursunuz. Yani present simple'da. Örneğin what time do you get up? Saat kaçta uyanırsın genel olarak. What time do you have lunch? Saat kaçta öğlen yemeği yersin gibi. Peki do yerine will yaparsanız ne olur? İşte o zaman da gelecek zaman bir cümle yapmış olursunuz. Örneğin what time will you get up? Saat kaçta uyanacaksın? What time will you go there? Saat kaçta oraya gideceksin gibi. Evet, bir sonraki cümlemize geçelim. Ne yiyorsun? Şimdi bakalım ne yiyorsun? What yapısıyla soracağımız bir şey. What are you eating? What are you eating? Ne yiyorsun? What are you watching? Ne izliyorsun? What are you thinking? Ne düşünüyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsun? Gibi. Evet, bir sonraki cümlemize geçelim. Nereye gidiyorsun? Şimdi nereye ifadelerini where ile yapıyoruz. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Where do you go? Nereye gidersin on Sundays mesela, pazarları? Where did you go yesterday? Dün nereye gittin? Where will you go tomorrow? Yarın nereye gideceksin? Gibi. Evet, bugün cumartesi. Şimdi bu kalıpları it is'le yapmanız gerekiyor. Oldukça kolay. Örneğin it is Saturday. Bugün cumartesi diyebilirsiniz. Veya hava durumundan bahsederken de it is rainy, yağmurlu, it is hot. Veya saatlerden bahsederken it is five, saat beş gibi. Doğrudan it is'le kullanabiliyorsunuz. Devam edelim. Seni arayacağım. Bu ne yapıları? Will yapıları. Will neydi? Ecek, acak. I will call you. Seni arayacağım. Olumsuzu nasıl olur? I won't call you. Seni aramayacağım gibi. Devam ediyoruz. Dün neden okula gelmedin? Why did you come to school yesterday derseniz ne olur? Dün okula neden geldin olur. Bunu nasıl yapacağız? Neden şunu yapmadın demek için didn't you? Why didn't you come to school yesterday? Dün okula neden gelmedin gibi. Mesela why didn't ya da did not you? Why didn't you? Blah blah. Why didn't you call me? Beni neden aramadın? Why didn't you go there? Neden oraya gitmedin gibi. Devam ediyoruz. Bu kalem benim, seninki orada. Bu derken kullandığımız yapı this'di. That neydi? Şuydu, değil mi? Biz burada this'i kullanacağız. This is my pen ya da pencil. Bu benim kalemim. Seninki orada. Seninki yapıları nasıl yapıyorduk? Yours. Buradaki S takısı seninki. Oradaki ki anlamını veriyor. Yours is there. Seninki orada gibi. Neydi bu benimki seninki yapıları? Hızlıca hatırlayalım. Mine benimki, yours seninki, his onunki, hers onunki, its onunki, ours bizimki ve theirs onlarınki. Evet, yours'u da merak ediyorsanız sizinki de oluyor. Seninki ve sizinki şeklinde. Evet, devam edelim. Bahçede tatlı bir kedi var. Var yapılarını İngilizce'de there is veya there are ile yapıyoruz. Tekil ise there is, çoğul ise there are. Burada bir kedi dediği için tekil oluyor. There is a cute cat. Tatlı bir kedi var. Nerede? In the garden. In the garden. Bahçede tatlı bir kedi var gibi. There is yapılarıyla her şeyi yapabilirsiniz. Soru yaparken is there, var mı gibi. Mesela is there anything to do? Yapacak bir şey var mı gibi. Bahçede büyük bir köpek vardı. Bu sefer vardı demişiz. Geçmiş zaman. O zaman ne kullanacağız? There is yerine there was, there were, there are yerine there were kullanacağız. Burada da tekil olduğu için yine there was kullanıyoruz. There was a big dog. Büyük bir köpek vardı. Nerede yine? In the garden şeklinde. Evet, devam ediyoruz. Kimi gördün? Kimi? Şimdi kimi yapılarıyla whom kullanılır. Whom, kimi? Şimdi çok sık gördüğümüz bir e, soru ifadesi değil. Ancak anlamı kimi demek. Whom did you see? Kimi gördün? Whom did you call? Kimi aradın? Whom did you invite? Kimi davet ettin? Gibi gibi yapılar. Devam ediyoruz. Beni bekleme. Bunlar emir cümleleri. Don't'la yapılıyor veya do not'la vurguya göre. Don't ya da do not wait for me. Burada for da kullanacağız. Do not wait for me. Benim için bekleme, beni bekleme. Do not speak. Konuşma. Do not Do that, don't do that. Bunu yapma gibi. Doğrudan e, olumlu cümleler de yapabilirsiniz tabii ki. Speak, konuş, sit, otur gibi ifadeler de emir cümlelerine girer. Devam ediyoruz. Biraz çay alabilir miyim? Şimdi ricalarda can I veya could I kullanıyoruz. Can I biraz daha e, samimi, could I daha resmi oluyor. Can I have, could I have? Burada some kullanıyoruz. Some'ı normalde sorularda kullanmıyorduk. Ancak böyle teklif veya rica sorularında kullanıyoruz. Can I have some çay mı demişiz? Tea gibi. Mesela would you like <clears throat> ister misin? Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin gibi. Devam ediyoruz. Saat üç buçuk. Şimdi saatleri iki şekilde söyleyebilirsiniz. Bildiğiniz klasik yöntem. It is'le başlıyoruz. Buçuk demiş. Half geçiyor değil mi? Past kaçı? Three. It is half past three. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Neydi bunlar? Past geçe, to kala, a quarter çeyrek, half da yarımdır. Örneğin bir saat daha yapalım. dört on beş olsun saat. It is a quarter past four gibi. Ancak bunun çok daha kolay bir yöntemi var. Doğrudan söyleyebiliyorsunuz. Yani it is three thirty. Saat üç otuz. Veya it is it is four fifteen. Saat dört on beş gibi. Devam edelim. bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da doğdum. Şimdi doğdum yapılarını I was born ile yapıyoruz. I was born in blah blah blah. Sorusu nasıldı? When were you born? Ya da where were you born? Ne zaman doğdun ve nerede doğdun demiş olduk. I was born in Ankara, önce yer, in nineteen ninety. Tarihleri söylerken ne yapıyorduk? Çoğunlukla ikiye bölüyoruz. Yani on dokuz doksan şeklinde, nineteen ninety şeklinde yapıyoruz. Şuna dikkat edin görmüşken mesela on yedi, yetmiş, on sekiz, seksen ve on dokuz doksan. Şimdi bakalım. seventeen seventy, eighteen eighty, nineteen ninety şeklinde okumanız gerekiyor. Aman karıştırmayın. Devam ediyoruz. Hızlı yüzebilirim ama hızlı koşamam. Şimdi I can run fast. Hızlı koş. Ha, yüzüyorduk değil mi? Pardon. I can swim fast. Hızlı yüzebilirim. But I can't diye okuyabilirsiniz. Can't diye okuyabilirsiniz. I can't run fast. Yapabildiğimiz şeyleri can'le ifade ediyoruz ve herhangi bir takı getirmiyoruz. I can speak German. Almanca konuşabilirim gibi. Devam ediyorum. Küçükken hızlı yüzebilirdim. Şimdi bu geçmişteki yeteneklerimizde can yerine ne kullanıyoruz? Could, yapabilirdim gibi. When I was small, when I was small, küçükken ya da when I was a child, ben bir çocukken hızlı yüzebilirdim. I could swim fast. Hızlı yüzebilirdim şeklinde. Devam ediyoruz. Üç gün önce onu aradım. Üç gün önce onu aradım. Geçmiş zaman I called him. Onu aradım. Ne zaman? Three days ago. Şimdi ago yapısı ne? Önce demek. Örneğin five months ago. Beş ay önce gibi. Evet, hadi kahve içelim. Hadi yapılarını let's ile yapıyoruz. Let's. Let's ve fiilin yalın hali. Let's have coffee ya da let's drink coffee. Let's drink coffee. Hadi kahve içelim gibi. Let's ile beraber fiil getiriyorsunuz. Mesela let's go out. Hadi dışarı çık, hadi dışarı çıkalım. Let's play something. Hadi bir şeyler oynayalım gibi gibi. Evet, geldik son örneğimize. Yorgundum, bu yüzden dışarı çıkmadım kısmı. Bunu da siz yorumlar kısmına kendiniz yazın bakalım. Yorgundum, bu yüzden dışarı çıkmadım. Evet, umarım faydalı olmuştur bu çeviri çalışması. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere.
Free audio post-production by Auphonic dot com.